Merhaba değerli arkadaşlarım. Yine şark köşeme oturdum. Böyle bağlamalara bakıyorum. Bağlamalar üzerinde e, yeni gelişmeler, e, çalışmalar yapmaya çalışıyorum. Evet, burada gördüğünüz gibi birçok bağlama var. Hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Dijital manyetik, e, kimilerinde beş iki altı var. Ne yapıyorsunuz? Keman aynı zamanda saz. Yani saz çaldığınızda mızrabı bırakıyorsunuz. Kemanla çalabiliyorsunuz. E, birçok arkadaşıma kolaylık olsun. Sahnede olsun, düğün ortamında olsun, konserlerde olsun, nerede olursanız olun. Bağlamanızı elinize aldınız. Hem sazı hem kemanı bir arada çalabilirsiniz. Ve adı Türk sazı. Benim ülkeme döviz, vergi getirsin. E, gelecek çocuklarımız, torunlarımız bizler miras bırakmak zorundayız, bir şeyler bırakmak zorundayız. Evet, hatam olursa kusura bakmayın, bağışlayın. Önce bağlamamızı çalalım, arkasından keman e, çalmaya çalışayım sizlere.
Tabii ki üzerinde biraz çalışma yapmanız gerekiyor. Mızrapla e, yay atma refleks, refleksleri çok farklı olduğundan dolayı yani bu enstrümanın üzerinde, keman sazının üzerine e, yayla biraz çalışmanız gerekiyor. Hepsi o. Yani saz çalan herkes ne yapıyor? Bağlamayı çalabiliyor.